Arkadaşlar selam, yeni bir kasa önerisi videosuna hoş geldiniz. Video başlığında gördüğünüz gibi C S G O, Valorant, LoL gibi oyunlarda dokuz yüz p kalitede ve ultra ayarlarda, bin seksen p kalitede orta ayarlarda yüz kırk dört F P S sabit alabileceğiniz bir kasa topladım. Fiyatlar sekiz Mayıs iki bin yirmi bir tarihine ait. İşlemcimizin fiyatı çok uçmuş. Son bir ayda dört yüz elli T L zamlanmış. Bu işlemciyi ikinci el olarak yakınlarınızdaki bir yerden yaklaşık dört yüz lira daha ucuza garantili olarak elden ikinci el şeklinde bulabilirsiniz. İşlemci çok satıldığı için Letgo'dan ya da sahibindenden yakın bölgenizde bulursanız üç bin üç yüz T L'ye toplayabilirsiniz. Hatta anakartı da araştırdım. yüz elli T L'de anakarttan indirebilirsiniz. Böylece üç bin yüz T L'ye toplamış olursunuz bu sistemi. Arkadaşlar bu söylediğim rakamlar tamamen mantıklı ve elde edilebilir rakamlar. Kim uğraşacak demeyin. Uğraşırsanız iki günde hepsini toplar, oyununuzun tadını çıkarırsınız. Yeter ki isteyin. Hadi uzatmadan diğer parçaları tanıtmaya geçelim. Arkadaşlar sistem toplamaya geçiyoruz. Intel i üç on bin yüz F'den başlayalım. N on bire girdiğimizde burada, evet, buradan en düşük fiyattan ama satıcıyı güvenli bulmamız gerekiyor. Yani ucuz diye hemen atlamayalım. Satıcımızın puanına bakıyoruz. yüzde doksan yedi. Gayet yeterli bir puanı var satıcının. Bu güvenilir olduğunu gösteriyor. Sepette de bin yüz liraya düşecek bunun fiyatı. Buradan sepete ekle deyip bu parçayı alıyoruz. Anakart olarak Asus Prime H dört yüz on M K. Evet, bu da MediaMarkt'ta. MediaMarkt'ın zaten yüzde yüz güvencesi var. Buradan da anakartımızı alıyoruz. İşlemcimiz kilitli olduğu için, anakartın da kilitsiz işlemci desteği olmadığı için RAM belleğimiz iki bin altı yüz altmış altı megahertz'te takılacak. O yüzden üç bin megahertz ya da üç bin iki yüz megahertz almamıza gerek yok. iki bin altı yüz altmış altı megahertz'lik bir sekiz gigabayt RAM bizim işimizi görecek. iki bin altı yüz altmış altı megahertz, sekiz gigabayt RAM. Bunu Akakçe'den daha kolay aratabiliriz. Burada elektronik bilgisayar bileşenleri RAM. Buradan bin altı yüz altmış altı megahertz'lerimizi seçiyoruz. En düşük fiyat diyoruz. sekiz gigabayt da olsun. Evet, bu ikisi alınabilir ya da bu da alınabilir. sekiz gigabayt iki bin altı yüz altmış altı megahertz belleği var. Yorumlara bakalım. Satıcı zaten dokuz nokta sekiz puan almış. Satıcı çok iyi. Sıkıntı yok. Bu neden bir yıldız onu çözemedim. Bakalım. Bu bir anlam ifade etmiyor. Buradan üç yüz yirmi liraya Crucial'ımızı alıyoruz. Anakartımız, işlemcimiz, RAM'imiz tamam. Şimdi ekran kartını alacağım. G T bin otuz yazıyorum. En düşük fiyat yedi yüz on liraya G T bin otuz. Bunun bu tarz metalik olmasına bakmayın. Yani bu, bu karta bir fan taksalar bile yine aynı şey, çok fazla ısınmayacak zaten. Bu tarz ekran kartları pek ısınmaz. En fazla yetmiş dereceyi falan göreceksiniz. Çok bir şey fark etmeyecek. Yani bu soğutma sistemine takılmanıza pek gerek yok. Bu da işinizi görecek yani. O yüzden ucuz almak için böyle bir tercih yaptım. Yoksa isterseniz dokuz yüz liraya, iki yüz lira daha kıyıp dokuz yüz liraya M S I'ın Harika performansı olan elli dereceyi geçmeyen bir kart bu. G T bin otuz Aero I T X iki gigabayt O C modelini iki yüz lira fazla vererek alabilirsiniz. Ama biz fiyat performans toplayacağımız için Asus'un MediaMarkt'taki yedi yüz dokuz liralık G T bin otuzunu alacağız. Anakart, işlemci, RAM, ekran kartı, kasamız Rampage Private olacak. Kasamızın önünde iki tane Rainbow fan var. Arkasında da bir tane Rainbow fan var. I T X bir kasa ve soğutmada sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum. Yani işlemciyle ekran kartı zaten pek ısınan parçalar değil. Yani seçtiğimiz modeller ısınan türden değil. Herhangi bir overclock falan da yapmıyoruz. Yani bu soğutma olarak bir sıkıntı yaşamayacağınız anlamına geliyor. Bu, bu fiyat bandında üç yüz yirmi lira bandında, işte üç yüz lira bandında bulabildiğim en şık tasarımlı kasa bu. Dilerseniz önü üç fanlı kasalardan da alabilirsiniz. dört yüz liraya varmış mesela. üç yüz otuz liraya mesela bu varmış. Ama bunun yani bilmiyorum şimdi en popüler diyor ama İçinde dört tane fan varmış. Tercih size kalmış. Yani bu tarz kasalar ön tarafı üç fanlı, arkada rainbow fanı olan, işte rengarenk fanları olan üç yüz liradan aşağı yok. Hatta üç yüz otuz liradan aşağı yok. Bu tercih size kalmış. Biz Rampage Private aldık. Şimdi kasamız, S S D'miz hepsi buradan bulmuştum. S S D'nin markaya pek takılmanıza gerek yok. Hızına ve gigabyte'ına bakacaksınız. iki yüz kırk gigabayt S S D en ucuz. iki yüz elli liraya Bori'nin, hiç daha önce bilmediğim bir markanın ama beş yüz altı yüz megabit okuma hızı var. Yani bu gayet güzel bir değer. Yazma hızı da dört yüz elli altı yüz arası. Bu S S D'yi güvenle hepsi burada üzerinden yüzde yüz güvence altında alabilirsiniz. Geriye kalan Power Supply, o da hepsi buradan. Aerocool dört yüz watt Power Supply mutlaka işinizi görecek. dört yüz watt bu sisteme gayet yeterli. Ve Aerocool gerçekten kaliteli bir marka. Artı seksen sertifikası yok çünkü dört yüz watt P S U'larda artı seksen ifadesi, yani artı seksen sertifikası bulunmuyor. En az beş yüz watt olması gerekiyor. Yani benim gördüklerim en az beş yüz wattta sertifika veriliyor veya sertifika alınıyor. Tam olarak o bilgiye hakim değilim. Ama dört yüz watt P S U'lar sertifikasız üretiliyor diye biliyorum. Sertifikaya çok da takmaya gerek yok. Markamız Everest değil, Rampage değil. <laughs> Tabiri caizse patlayıcı markalardan değil. Aerocool'un gayet güzel, şık tasarımlı dört yüz watt P S U'su. Bunu da hepsi burada üzerinden alabilirsiniz. Parçalar böyleydi. Bu parçaları topladığımız zaman hepsinin toplamı, bu parçaların toplamı üç bin altı yüz T L. üç bin altı yüz T L'ye bu kasayı toplayıp montajını yapabilirsiniz. Kendiniz de yapabilirsiniz. İnternetten videolar izleyip çok rahat bir şekilde yapabilme imkanınız var. Yeter ki yapmak isteyin. Şu devirde hazır kasaların bile beş bin liradan başladığı bir gündeyiz. Yani böyle bir sistemi kendiniz evinize toplayabilir, üç bin altı yüz liraya getirtebilir. C S G O, Valorant, LoL gibi oyunlarda artı yüz kırk dört F P S alacağınızdan hiç şüpheniz olmasın. Valorant, LoL, C S G O bu tarz oyunlarda işlemcimiz zaten i üç on bin yüz F gayet yeterli. Ekran kartımız G T bin otuz, o da gayet yeterli. Orta ayarlarda yüz kırk dört ve üstü alacaksınız. Yüksek ayarlarda birazcık zorlanacağı için ekran kartı seksen F P S'lere düşebilir. Ee, bunun çözümü için de bin seksen p değil dokuz yüz p'de oynamanız gerekiyor. dokuz yüz p'de oynarsanız ekran kartınız yine yeterli olacak ve yüz yirmi yüz otuz F P S'leri göreceksiniz. Ama full düşük ayarlara almanızda fayda var. Çünkü bu tarz oyunlarda ayrıntı, e, LoL hariç mesela F P S oyunlarında, C S G O, Valorant gibi oyunlarda yani ayrıntı pek tercih edilmiyor zaten. üç yüz dört yüz F P S alan adam bile düşük ayarlarda oynuyor. Çünkü görüntü daha net, rakibi görmek daha da net. O yüzden düşük ayarlarda oynamanız zaten önerilir. bin seksen p'de düşük ayarda yüz kırk dört F P S üstü yüzde yüz alacaksınız. LoL'de, e, yüksek ayarlarda oynamanız gerekiyor. Yani göz zevkinizi çok kaçıran bir oyun. Düşük ayarlara alınca berbat ötesi bir kalite düşüşü yaşıyorsunuz. Yani LoL'de dokuz yüz p'yi alabilirsiniz. bin altı yüz çarpı dokuz yüz yapın çözünürlüğü. E, çevre kalitesini yüksek yapın, gerisini düşük yapın, öyle oynayın. Çok daha güzel bir görüntü elde ediyorsunuz. Söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı veya abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Yeni bir video daha çekeceğim ileriki aylarda. Bakalım ekran kartları fiyatları ucuzlayacak mı ya da stoklar mı gelecek mi bilmiyoruz. Başka konudan bir video çek-, video da çekebilirim. Takipte kalın.